Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. إلهي يا رب العالمين. Ya Rabbi ve rahmeti vesi'at kulle şeyin. Rahmetim her şeyi kuşatmıştır buyurdun. Bu müjdeye güvenerek rahmet kapına ellerimizi açtık. Üd'ûni estecib lekum, dua ediniz, duanızı kabul edeyim buyurdun. Şu anda dua ediyoruz, dualarımızı kabul eyle. Rahmetini üzerimize ikram eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, senin rızanı kazanmak için okuduğumuz Kur'an'ı bir ibadet, bir tilavet, bir zikir olarak bizlerden kabul eyle. Kur'an'ın ilahi ahkamıyla, ahlakıyla yaşayanlardan eyle. Alemlere rahmet gönderdiğin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini, ahlakını yaşayıp ahirette ona komşu olmayı, şefaatine nail olmayı nasip eyle ya Rabbi. Hayat kaynağımız Kur'an'ın emirlerini yerine getirmeyi, yasaklarından, her türlü söz, fiil ve davranıştan uzak durmayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerim'den meydana gelen sevabı evvela sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu saadetlerine hediye gönderiyoruz, vasıl eyle ya Rabbi.
Onda mı var, içinde mi?
Peygamberimizin hanımlarının, çocuklarının, sahabe-i kiramın, onların yolundan gidenlerin de ruhlarına vasıl eyle ya Rabbi. Cümle peygamberlerimizin, bütün evliyanın, şehitlerin, gazilerin, alimlerin, salihlerin de ruhlarına ikram eyle ya Rabbi. Hem bu mezarlıkta metfun bulunan, hem de civar mezarlıklarda metfun bulunan bütün ehli imanın, Adem Aleyhisselam'dan bugüne gelinceye kadar ebedi aleme imanla göçen, ismi unutulmuş, nesli kesilmiş, kabirleri kaybolmuş, bir Fatiha'ya muhtaç kalmış garip kurabadin kardeşlerimizin de ruhuna hediye gönderiyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, uzaktan yakından bu cenazeye iştirak edip duamıza amin diyen kardeşlerimizin de niyetlerinde kimleri varsa bütün geçmişlerinin, okuyan kardeşlerimizin geçmişlerimizin de ruhuna vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerim'den meydana gelen sevabı özellikle Şu anda ebedi aleme yolcu ettiğimiz merhume teyzemizin de ruhuna hediye gönderiyoruz. Ruhuna vasıl eyle. Kur'an'ın nuruyla kabrini pür nur eyle. Makamını cennet eyle. Derecesini güzel eyle. Affınla, rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Teyzemizin geride kalan eşine, evlatlarına, yakınlarına, sevdiklerine, dostlarına sabırlar ihsan eyle. Ya Rabbi bizlere de katıldığımız bu mevtanın halinden ibret almayı nasip eyle. Amin. Ya Rabbel Alemin, bu fani dünyadan ebedi aleme göç ederken bize de iman-ı kamil, ameli salih ile göçebilmeyi nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi bize de arkamızdan Fatihalar okuyacak, bizleri hayırla yad edecek evlatlar, nesiller yetiştirmeyi, komşular, arkadaşlar, dostlar bırakabilmeyi bizlere de nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Bizlere dünyada, ahirette iyilik, güzellik nasip eyle. Hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı affeyle. İbadetlerimizi, itaatlerimizi, dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi hastalarımıza şifa, dertli olanlarımıza deva, borçlu olanlarımıza edalar ihsan eyle. Amin. Ya Rabbi bizleri sel felaketinden, yel felaketinden, trafik kazalarından, depremlerden, terör belasından, yangın afetlerinden muhafaza eyle Ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Bu aleme veda ederken buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı, mahşerde Peygamberimizin etrafında toplanabilmeyi, amel defterimizi sağımızdan almayı, mizanda sevaplarımızın ağır gelmesini, sırattan geçmeyi, cennetine girmeyi, Allah'ım cemalini de görmeyi her birimize lütfeyle. Ya Rabbi tekrar geçmişlerimize rahmet eyle. Bizlere hayırlı uzun ömürler ihsan eyle. Bu teyzemize, cümlemize affınla, rahmetinle, merhametinle muamele eyle.
Amin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Cenaze biliyorsun buradan helal.